Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün yeni ve gündem bir video ile karşınıza çıkıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu, biliyorsunuz ki son zamanlarda WhatsApp kullanıcılarına bir sözleşme kabul etmeleri için bildirim gönderdi. Ve bu sözleşmeyle ilgili farklı videolar çekildi. İşte insanların korktuğu zaten genel olarak ortak konu şu: bizim birbirimize attığımız fotoğraflar, birbirimize attığımız mesajlar farklı yerlere mi gönderilecek, farklı kişiler mi bunları görecek? Böyle şüpheler oluşmaya başladı insanların kafasında doğal olarak. Çünkü çok farklı videolar çekmişler, çok farklı görüşler sunmuşlar. Ben bugün güzel bir video çekerek sizin içinizi ferahlatmak istiyorum açıkçası. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. Lütfen hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve böyle gündem videolar attığımda anında haberdar olmak için de abone ol tuşunun yanındaki zili açarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen konumuza geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki siz hani son zamanlarda değil, bu genel olarak olan bir yargıydı. Bir şey konuştuğunuz zaman, bir şeyle ilgili alışveriş yapmak istediğiniz zaman bu konuyla ilgili olan reklamlar hemen sizin karşınıza çıkıyor. İşte ayakkabı arıyorsanız ayakkabı, ne bileyim işte lastik bakıyorsanız lastik, gözlük bakıyorsanız gözlük. Yani ne konuştuysanız internette karşımıza çıkıyor diye de bir ara bir gündem olmuştu. Hani akıllı telefonlar bizi dinliyor mu diye böyle videolar da çoğalmıştı. Ama arkadaşlar hani biliyorsunuz ki bunları zaten kesin olarak kanıtlamanın da bir yolu yok. İnsanlar da böyle şüpheleri geldiği zaman insanlarla paylaşmak için videolar çekiyor. İşte aslında WhatsApp'ın yaptığı sözleşme de bununla ilgili. Siz hani biriyle bir şey konuştuğunuz zaman ya da birinin yanında bir şey söylediğiniz zaman karşınıza reklamlar çıkıyor. Bu reklamlar arkadaşlar sizin alışverişinizi doğru yönetmek için, yani internet sitelerine trafik çekmek için yapılıyor. Yani kısaca siz ne konuşuyorsanız, o an neye ihtiyacınız varsa onunla ilgili bir reklam hazırlanıyor ve sizin karşınıza çıkartılıyor. Böylece sizin doğru ve kolay bir alışveriş yapmanız sağlanıyor. Aslında buradaki olay sizin mesajlarınızın birisini görmesi değil ya da sizin fotoğraflarınıza birisinin bakması değil arkadaşlar. Bu trafik belli bir algoritmayla oluşuyor. Mesela siz bir ayakkabı demişsinizdir, yazmışsınızdır ya da işte dediğim gibi lastik, gözlük yazmışsınızdır. Bununla ilgili reklamlar çıkıyor. İnsanların alışverişini kolaylaştırmak ve doğal olarak da büyük alışveriş sitelerinin yararına olan bir şey. Ben bu özelliği açıkçası seviyorum. Bundan şikayetçi değilim. Çünkü aradığım bir şey çok fazla aramama gerek kalmadan hemen karşıma çıkıyor. Ve genelde uygun fiyatlı ilanlar çıkıyor. Ben de böylelikle çok alışveriş yaptım oldu arkadaşlar. Ben açıkçası bu durumdan şikayetçi değilim. İnsanlar da bu özellik yüzünden dediğim gibi WhatsApp'ı ve Amerika'da da Zuckerberg'i sıkıştırıyorlardı sürekli işte. Yani bizi dinliyorlar, yok bizim mesajlarımıza bakıyorlar, yok öyle oluyor, yok böyle oluyor. Bu adam da bunları arkadaşlar artık WhatsApp'ı kullanıyorsanız bunları göze alın diye biz size bir anlaşma gönderiyor. Yani aslında hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek. Daha önce neyse gene olacak. Gene konuştuğunuz bir şey karşınıza çıkacak. Gene birbirinize anlattığınız bir şeyle ilgili, alışverişle ilgili şeyler sizin karşınıza çıkacak ya da onunla ilgili sitelerin reklamı karşınıza çıkacak. Yani bir önceki günden yarına hiçbir şey değişmeyecek. Ama şöyle bir şey var, eğer bunu kabul etmezseniz 8 Şubat'tan itibaren WhatsApp'ı kullanamayacaksınız. Yani hani sizin o çok korktuğunuz işte şimdi şirket bizim verilerimizin başkasına mı veriyor? Yok başka şirketler bunu mu satın alıyor? Yani böyle bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi normalde yaptıkları olan iş sizin konuştuğunuz mesajlarla ilgili alışveriş siteleri karşınıza çıkıyor da başka siteler şu an o devam edecek. Bunu anlatmaya çalışıyorlar. Hayatınızda yani hiçbir şey değişmeyecek. WhatsApp'ı kabul etmezseniz de dediğim gibi 8 Şubat'tan sonra Türkiye'de WhatsApp kullanamayacaksınız. Ben kabul ettim. Siz kabul ettiniz mi? Peki ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili? Aşağıda lütfen yorumlarda yazın. Bir kere daha söylüyorum içiniz rahatlasın diye.
Bir önceki günden bugüne yapacakları farklı bir şey yok. Hala aynı WhatsApp aynı şekilde devam edecek. Kimsenin hiçbir şekilde gizlilik kurallarını hiçbir şekilde arkadaşlar açığa çıkartmasına izin vermeyeceklerdir. Siz merak etmeyin, mesajlarınız yani güvende, öyle bir sıkıntı yaşamazsınız. Bugün de bu konuyu bu şekilde aydınlatmak istedim. Umarım aklınızda bir soru işareti kalmamıştır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın ve dediğim gibi siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu anlaşmayı kabul ettiniz mi? Aşağıda yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Hoşçakalın.